Arkadaşlar fırından yeni çıktı çizik gidericimiz. Yakınlaş, şuradan şöyle çekersen çizikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüz çok yakında stoklardadır. Bakın bu ürünü camlarda kullan, cam çiziklerinde kullanabilirsiniz. Kaportanın tırnak girmeyen çiziklerinde kullanabilirsiniz. Piyano bilekler, bileklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sadece bu şekilde bunu bezle de yapabilirsiniz. Birazdan bu çiziklerin burada kaybolduğunu hep beraber şahit olacağız. Tamam, dur, dur, dur. Arkadaşlar bandı çekiyorum. Yakından çek. Bilmiyorum e, şeye kameraya yansıyor mu arkadaşlar? Gördüğünüz çiziklerden eser yok. Arkadaşlar ürünümüz çok yakında stoklardadır. Aynı zamanda kilamurumuz da stoklara girecektir. İkisi de stoğa girdiği zaman arkadaşlar bilgi vereceğiz. Herkese hayırlı günler dileriz.